Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Bugün yine farklı bir oyuna karşınızdayım. Ee, şöyle bir şey düşündüm. Belli bir aralıklarla böyle oynaması beleş, ücretsiz olan, güzel, beğendiğim oyunları sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu oyunda onlardan bir tanesi. Ee, oyunun ismi Dream Hills arkadaşlar. Ee, hepimizin, yani özellikle benim kendim için söyleyeyim. otuz iki yaşındayım ve çocukluğum bir mahallede geçti. Ee, bu oyunda bir mahallede geçiyor. Dream Hills adında bir mahalleye taşınmış küçük bir çocuğun yaşadığı olayları anlatıyor. Ee, tabii mahallenin serseri abisi de var. Serseri çocukları da var. Bizim bu serseri abimiz, e, bizim e, karakterimizin bir ayısı var. Teddy Bear arkadaşlar. E, ayısının kulağını koparıyor ve bütün her şey burada başlıyor. Ve bizim çocuk bir anda böyle bir kahraman olup ayısının peşine düşmeye başlıyor. Hikaye böyle yaramazlıklar <laughs> üzerine kurulu. Çocukken, e, küçükken çok yaramazlık yapardık. Mahallede büyüdük dediğim gibi. Yani bizim zamanımızdaki çocukluk çok farklıydı. Sizinkiyle herhalde bir değil. E, bizim zamanımızda çok araba yoktu, bir şey yoktu. Mahalle yani kültürü vardı. Mahallede top oynardık. Tuhaf tuhaf. Zaten teknoloji çok gelişmediği için e, oynayacağımız şeyler kısıtlıydı. Öyle bilgisayar falan sonradan geldi. Şimdi oyun benim hoşuma gitti. Eğlenceli, biraz zaman öldürüyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, yorum olarak altta yazarsanız sevinirim. Özellikle de videoyu beğenirseniz benim için çok güzel olur.
Yo, Rugrat!
Ben de bu sayede daha fazla e, bu tarz videolar paylaşıp paylaşmayacağımı anlamış olabilirim.
Uh-oh! You're new in our neighborhood, yes?
Şimdi evet, siz yeni komşunuzsun, yani sen yeni komşumuzsun falan diyor.
Ew! You have a pretty stinky teddy bear. Give it to me.
Ayıdan bahsediyorlar. Ayı bana ver diyor.
No!
Ayı vermiyor.
Teddy! You broke it!
O sırada ayının kulağını koparıyor bu.
<laughs>
Bu arkadaş serseri abimiz galiba. Mahallenin serserisi, yaramaz çocuğu diye biliyorum.
Now his ear's mine!
Ağlama oğlum, ağlama. Bu karakter de biziz arkadaşlar. Teddy Bear'imiz.
Oh, don't cry, Timmy. These naughty kids won't get away with it.
Timmy'ymiş ismi.
We are going to take my ear back.
Kulağını geri vereceğiz falan diyor bize ama tabii bilmiyoruz. Hadi bakalım ne yapacağız, nasıl başlayacağız şimdi. Oyunu daha hiç oynamadım. Sadece bilgim, hani trailerını falan izledim. Ne diyor? Find the kind, find the kid that stole. Çocukları bul diyor. <clears throat>
Let's find the kid that stole my ear. He lives at the house that's under construction.
Parkın oradaki evde yaşıyorlarmış falan.
You can always use your compass to orient yourself.
Oyunda craft sistemi var arkadaşlar. Etraftan topladığınız oyuncaklarla, e, materyallerle craft falan yapıyorsunuz. Kendinize silah falan yapıyorsunuz. Nereden yapsak? E, bir sapanımız var.
Sapanla adamları vurabiliyoruz ya da etraftaki objelerle interaktif e, şeyler yaşayabiliyoruz.
Wow, there's a lot of kids.
Ne diyor?
Hold right mouse to aim with your slingshot.
Ha, şu an bize şeyi öğretiyor. Hani nasıl e, ateş edersin, nasıl aim alırsın.
Then press left mouse to shoot. Use the mouse wheel to change projectiles.
E, mouse tuşuyla yapılıyormuş hepsi. Neredeki çocuk var dedi. Çocuğu göremedim ben ama.
Dream Hills is full of things you can interact with. Activate them with your slingshot.
Ha. Bakayım. Aha. Ha. İşte Dream Hills'teki bazı objeler diyor, yani objeler diyor seninle etkileşim, etkileşime geçebilir diyor.
You can find materials to build new projectiles for your slingshot. Press C to open the crafting menu.
Etkileşimde kastı yani hareket ettirebilirsiniz. Onlara dokunabilirsiniz.
You can.
Slingshot'ta vurduğun zaman işte harekete falan geçiyormuş. Bu tarz şeyleri toplayacağız. Etrafta da craft mühendisi şeyleri falan var.
There are different types of kids, and all of them will try to attack you in one way or another.
O craftları falan öğreniyorsunuz. Ee, çeşitli çeşitli karakterde çocuklar varmış.
They can also drop things sometimes.
Her çocuğun işte ee, yaptığı yaramazlıklar farklı bir şeyler. Bu ne? Uf, ne koydum kafaya. Büllüğüne koyacağım. Lan. Hop.
<laughs> This is funny, but I don't know if it's right.
Ha, öyle ağlarsın işte. Objeler falan düşürüyorlar. Lan vuramadım. Büllüğünden. Büllüğünden. Ha? Ha, ağlama yaramaz çocuk. İşte aynen şu an gördüğünüz gibi yerde craft olayı var arkadaşlar.
Yay! You found a recipe! Now you can use it at the crafting menu.
Diyor ki yapışkanla, ha, iki tane yapışkan bir tane şeker mi yapıyormuş? Çok ilginç. Ha, bu balon su balonu atıyor velet. Bunun böyle şu, şu şeyine vuralım.
Cold water for everyone!
Great job!
Oh, her yer soğuk su oldu diyor. Ağlama işte, öyle ağlatırım adamı ben. Şu objeleri falan toplamak lazım. Shift'te her zamanki gibi karakterimiz koşuyor. Şimdi kafadan bir çakayım şuna.
Give me back my teddy bear piece!
Ya ağlatırım adamı. Vallahi küçükken ben de böyleydim var ya. Annem beni ne döverdi ya. Paso yaramazlık, paso yaramazlık. Aynen böyle sapanlarımız vardı. Şimdi bana ne dedi o ya? Ben ne yapacaktım? Ben unuttum. Gel gel, sen nereye gidiyorsun? Ne verdi?
Give me back my teddy bear piece!
Şeker verdi. Şeker verdi abi. Şunu da yiyelim. Ağlatırım adamı, ağlatır.
Oğlum vuramadım. Onlar bana vurursa ne oluyor acaba? Bak bir şeyler düşürüyorlar. Bunları böyle alacağız beyler. Ne oluyor lan? Kırdı bir şeyi kırdı velet.
Hey!
Çıkın lan buradan sen lan. He, bak büllükten vurunca abi
Funny.
Some kids drop a key to
düşüyordu bir de.
I don't know
open doors like this, but they can also be destroyed.
Open doors like this. Ha. Bunları kırabiliyormuşuz. E, nasıl kırıyorum lan? Sen vuramazsın oğlum. Benim neyim
Oh, man!
I hope he's okay.
Yok biz okey. Bunu. Ha, şu şeyle çeviriyoruz abi. Şunu atalım şu mayını. Mayınla kıralım. Hop. Hı, boya. Ee, burayı kırdık da buradan bir şey çıkmadı ki. Hı. Abi bu benim kavga ettiğim çocuk lan.
It's the little crying boy. Are you coming to get your ear?
Ağlayan çocuk ne yapıyorsun diyor. Kulağını istemeye mi geldi?
I don't have it anymore.
Kulağını almaya mı geldi?
But if you do me a favor, I might help you. A bee kid named Rob is hiding at the park.
Rob. Rob.
He probably knows where your ear is.
Parkta saklanan bir çocuk varmış diyor. Sana yardımcı olabilir falan filan diyor. Kulağı hakkında. Ayıcığının. Ona mı bulacağız abi?
Carry one of these boxes to Rob, but be careful, they're super fragile.
Park şu yukarısı tamam. <clears throat> K one of the box Rob. Ha.
You'll have to come back for a new one if you break it. Go!
Hmm, buna bir tane kutu götürecekmişiz. Deliver the box. Careful box break if you get.
Timmy, we have to carry one of the boxes to the kid at the park.
Ha. Şu kutulardan abi, bu kutulardan götüreceğiz.
But be very careful.
Tamam mı?
If the box breaks, you'll have to
Ama diyor ki bu
Uh-oh.
come back for a new one.
kutular kırılabilir diyor. Yani düşürmeyeceğiz.
It's the teddy bear kid.
Kolay.
Let's get here, little boy.
Ha, veletler var. Hop. Bunlardan kaçacağız beyler. Kutuları düşürmeyecek bunlar bize. Yani kutuları düşürmeye çalışacak bunlar.
Come here, little boy.
Lan. Hop, recipes.
Yay! Awesome!
Neymiş bu? Yap, yapıştırıcıyla oyuncak askeri birleştiriyorsun. Kalem boya yapıyor. İlginç.
Yes! Finally, my crayon package is here! I love to collect crayons of all colors.
Tamam. Kutuyu getirdik, seviniyor diyor. Renklerle ilgili. Bu boyacı mı lan? Bu boya moyası yapıyor. Bir şeyler yapıyor.
I saw your teddy bear piece with my own eyes.
Senin diyor ayını gördüm diyor.
I'll tell you where if you bring me three new crayons.
Gözlerimle diyor. Oo. Sana nerede olduğunu söyleyeceğim diyor ama bana diyor ki üç tane new crayons. Crayons değil, ben crayons boya kalemleri mi?
Let's build three crayons for the kid. I think I saw the recipe somewhere near the waterfall.
üç tane crayon yapacağız. Dur bakayım. Crayon var mı bende? Şu işte oyuncak ayıyla ben bunu koydum. Bunu koydum. Koydum dedim.
Awesome!
Al. Yap.
Bu muymuş? Dur bakayım bir.
Oh, <laughs> I see you have three crayons.
Aynen. Crayon buymuş arkadaşlar.
Such beautiful colors. <laughs> Our leader, Big B, took your ear.
Söyle söyle nerede?
He was heading to the town center.
Liderlere vermiş bunları merkezde diyor.
You can ask there.
Şehrin merkezinde diyor. Ona sorabilirsin diyor.
Now, leave. I want to continue with my painting.
Hadi şimdi git diyor. <clears throat> Ben burada diyor boyamama devam edeceğim diyor.
I'm an artist.
Ben bir artistim diyor.
<laughs>
Senin her tarafın artist olsan olur, önce bir kilo ver lan.
We should continue to the center of town to get some clues.
Tamam. Ne diyor? Ulan kaçırdım orayı ya. Şu çocukları bir döveyim lan ben. Bana top atıyor şerefsiz. Alırım aklını. Ne verdin bana?
That's great!
Bunları dövmek hoşuma gidiyor.
Get him!
Bunu da döv.
Let's get him! I hope he's okay.
Yeah, I hope he's okay.
Bullseye!
Bonsai.
Teddy Bear Kid, let's get him!
Bunları toplayalım abi.
You won't get your ear back.
Şehir merkezine gideceğiz şimdi.
Nice! Cool!
Burada bir ne varmış?
All right, you found a recipe!
Ha. Lego ile yapışkanı birleştiriyorsun. Bomba yapıyor. Güzel. Bak bu önemli abi. Geldik. Bomba ile yapışkan. Lego. O şey yapışkan bu beş tane güzel. Sonra bunu da yapsak. Ne oldu lan? Şeker yaptı bize. Neyse. Tamam. Nasıl çıkıyoruz C ile gene? Etrafı bir gezip craft öğrensek mi ya? Biz burayı böyle bir az gezdik gibi geldi bana. Buradan bir malzeme toplayalım. Bak şu yerde varmış. Bu yerdekini öğrendim galiba.
There he is! You won't get your ear back.
Oğlum bak var ya, alırım aklını.
Whoa! Ouch!
Böyle ağlarsın işte. Velet. Bunu toplayalım abi. Lan vuramadım.
Cool!
Ne oldu lan?
Ve buraya geçiş yok. Kesin vardır da ya da yok.
Come here, little boy.
Ya ne arıyorsun? Vururum vallahi vururum.
Oh, that's not good. Great job!
Bize vurdu o bir tane.
Many elements can be grabbed by pressing E. You'll see a halo around them if you're close enough.
Nasıl yani? Bir sürü şey alınabilir diyor. Bunu alsam ne olacak? Bunda bir Respice var abi. Yok, Respice değilmiş. Bunu da öğrendim. Bu bunun üstüne çıkmak için mi ya? Taş bir şey vermedi. Vereydin iyiydi. Arabayı çalıştıramadım. Çalıştırdım. Bak bak bak. Ha! Arabaya vurdum şerefsiz. Burada bir tarif buldum abi. <clears throat> Bunu öğrenmiştik zaten. Onu da öğrendik. Parkta var mıydı acaba başka? Neyse biz gidelim abi şehir merkezine. Şehir merkezine gitmeden önce craftlayabileceğim bir şey var mı? Dinamit yapabilirim. Lego, yapışkan. Dinamit önemli abi. Tamam, sonra toplarız gene. Burada dinamit yapalım. Dinamit atayım. Yok, taş, buna taş. Kafasına kafasına. Vurabildim mi? Vuramadım lan. Vallahi affetmem. Burada ne var abi?
Yay!
Ne bu? Tamam. Ne ki bu abi? <clears throat> Çikolata ya da bir şey yapıyorsun. Kapan yapıyor ama bende yok. Şimdi buralardan bulacağız.
Get him!
Ne lan?
<laughs> This is funny, but I don't know if it's funny.
Güzel. Eğlenceli tabii. Gece oldu lan. Buraya mı gideceğiz acaba?
Oo, kayaklı abi. Vur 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 vur.
Bullseye!
Bonsai. Yeah. Sapanlarım ulan. Vur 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 vur. Cüllüne cüllüne pipine.
Perfect!
Oo, ampulü de buldum. Bir tane daha buldum.
All right, you found a recipe.
Bu ne abi? Bombayla ha. Şu şeyi bulduğumuz şeyi craft ediyorsun diyor. Bomba. Molotov kokteyli yapıyorsun abi. Aa, bu ne lan? R C var oğlum. Araba var, araba. Ne bu?
Hey, yeah, nerd!
Hey, yo, yo.
I know ya.
Ne Duydum seni diyor.
You want to know where your baz is, is?
You want to know Klan nerede oldu?
You'll have to prove you can drive these cars faster than me.
Aynen klan nerede olduğunu biliyor musun diyor. Eğer arabayla benden daha hızlı olursan diyor.
I've made a track and you have to beat my time on it.
Adamla yarış yapacağız işte abi. Onu geçmemiz lazım. E, araba mı kullanacağız?
Let's race!
Oo, so attractive. Ne
Follow the checkpoint. We have to beat that kid.
Bak bak uçacağım.
Awesome!
Benden hızlı olduğunu mu sanıyorsun? Of. Oğlum araba ne yapıyor? O hile yapmış bana. Gitmiyor. Süper gidiyordum abi.
All right!
Ha, yan yana yarış yapmıyoruz abi. Zamana karşı. Lan!
<laughs> Whoa!
Hadi oğlum. Hadi. Yes! Son bir saniye kala.
You won this time, but I know I will always be the best driver.
Bu sefer kazandın diyor ama diyor ben biliyorum diyor. En iyi driver benim, en iyi sürücü benim diyor.
I've heard Big B has your ear at the church across the town center.
Ha? Kilisedeymiş. Ne kilisede olduğunu ne?
By the way, you can now drive the car anytime you want.
Ulan gene kaçırdım.
I'll show you who's the best driver.
Kiliseye gideceğiz abi şimdi.
Well, you heard the guy. Let's go to the church.
Ne oluyor? İyi de kilise nerede abi?
Kırayım.
Wow!
Ağlama bebeğim. Kilise nerede acaba?
Come here, little boy.
Oo.
Get him!
Lan çekilin.
Ow!
That's great!
Yemin ediyorum affetmem.
I'm scared.
Whoa!
Adamın kafasını koparırım lan. Serserilere bak, üstüme üstüme koşuyorlar bir de. Ya böyle
I'm scared.
çok şerefsiz üstüme üstüme geldi. Ve kilise nerede abi? Kilise, kiliseyi bulacağız. Ya bir git. Kafasına da kalpte kalkmış.
Nice shot!
Kilise sıkıntı. Oğlum alırım senin aklını.
<laughs> This is funny, but I don't know if it's right.
Kilise bu mu lan? Yoksa böyle bir tuhaf geldi. Kafasına kafasına.
Wow!
Buradan geçebiliyoruz mu? Geçiyoruz. Kilise öbür tarafta mı acaba? Burada yok abi kilise. Kilise. Harita yok mu bunda ya? Kumpas kumpas dedi ama.
Get him!
Ya bir velet. Bak ne yapıyorum sana. Korkarsın yemin ediyorum bak yani.
Get your ear back. Never!
Uh-oh!
Ha ne?
Give me back my teddy bear piece!
Oha. Oha. Kaç kişi oldunuz lan?
All right!
Gel sen de gel.
Nice!
Kilise neredesin ya?
Let's get him! Let's get him! I hope he's okay.
Nice shot!
Abi kilise bence burada değil.
Yay!
Biz bunu görmüştük. Farklı bir yerde galiba. Ya girelim bakalım. Ha, buraya girmedim.
There he is!
Vur vur şunları.
Perfect! Awesome!
Oo, bana da atıyor. Bak şimdi nasıl bak.
That's great!
Hop, tek taşta üç kuş. Ne oldu lan çocuklar? Ağlatırım adamı, ağlatırım. Da bu kilise nerede kardeşim ya? Yemin ediyorum şehri gezdik. Aa mağaza güzel. Ne oluyor lan?
Come here, little boy.
Eyvah eyvah. Ee, daha niye gitmiş? Vur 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 vur.
Nice! Whoa!
Ha buldum lan. Vallahi buldum.
Let's get him!
Hadi be.
Oh, darn it!
Take this! Give me back my teddy bear piece!
Nice shot!
Vurdum. Adamı da buldum.
Ho! You have to demonstrate your bravery to see our leader.
Bir yerine bir şey yıkmamızı mı istiyor? Ne istiyor? Ha şurayı yık diyor abi.
Wait, you're that teddy bear kid, right?
Tamam da oraya neyle yıkacağız lan?
It's unbelievable that you made it to this place, but I'm still not impressed. Come back when you've proven you are not a coward, crybaby. <laughs>
Anlamadım.
We're not brave. We'll show this kid who we are. Timmy, you have to destroy that fort.
Nasıl destroy edeceğiz oğlum?
Ouch! No!
Anlamadım. Öldük amına koyayım. Ne oldu ki? Arkadaşlar e, bu bölümün burada sonuna gelelim. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arada böyle e, ücretsiz oynaması beleş olan oyunları sizlerle paylaşacağım. E, oyunun seri olmasını devam etmesini istiyorsanız yorum olarak altına yazarsanız sevinirim. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.